Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan okuduğunuz gibi cehenneme gideceğim ve orada hayatta kalacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşyalarım bunlar değil tabi. Arkadaşlar ateşte gitmemiz için ne lazım? Büyülü elma lazım tabi. Arkadaşlar büyülü elma yiyince size bir şeyler oluyor. Onu da söyleyeyim size. Ben ne diyorum ya? İşte arkadaşlar hayatta kalacağım. İlk videomuz ne? Ya ben ne diyorum ya? İyice kafam karıştı arkadaşlar. Daha yeni uyandığımız için biz biz bu saatlerde uyanıyoruz. Uyanır uyanmaz direkt video çekiyorum. Ben alışmışım yani. O kaldık. Ha! Kazma kazma. Balta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ben böyleyim. Üstümü çıkartırsam kendi kostümüm böyle. Gördüğünüz gibi. Başka ne var? Ne alsak? Balta alalım. Kılıcımız kaybolursa diye. Buraya ne koyalım? Küp küp. Böyle şey. Aşağıda kalırsa küp koyarak yukarıya çıkarız. Hatta çabuk kırılan bir şey olması lazım. Toprak. Çim. Bir de diğer şey olan toprağı alalım. Başka ne lazım? Bakalım. Sandığımıza. İyi yani. Arkadaşlar. Oy. Reklam çıktı. Tamam. Arkadaşlar. İlk böyle şeylerimiz var. Bunlar bize yeter. Hadi ben çabuk burayı Survivor'a dönüştüreyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Survivor yaptım. Şimdi giriyoruz. Bismillah. Girdik arkadaşlar. Uuu, bazenler arkadaşlar direkt maden çıkıyor. Hmm, iyi iyi. Arkadaşlar ölene kadar buradayım. Bunları kırmayı seviyorum ya. Level atlıyorum. Bir level duralım yani şimdiden yeter. Arkadaşlar leveller ne işe yarıyor söyler söylerseniz yorumlara sevinirim. Yani nasıl diyeyim ki level. Hmm, şimdi. Tamam indik. İyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Hiçbir şey öldüremedik. Öldürmek istiyorum şu an bir şey. Aha gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Bismillah. İki vuruş. Elmas kılıç bu kadar güçlüymüş. Bunu da buradan öğrenelim. Atlayabilir miyiz ki? Hmm. Atlayabilir miyiz desek. Atlayamayız diye düşünüyorum.
Elmamı yiyeyim ben. Ay yemem. Arkadaşlar ben size ne dedim? Elmayı yedim bakın. Biraz sonra gider. Geçer. Arkadaşlar kale bulmayı da düşünüyorum. Cehennemde kale oluyor ya arkadaşlar. Orada blizler falan oluyor sonlarında mı ne? Tamam. Arkadaşlar işte burada çimenler işe yarayacak. Şuraya çıkacağım. Oradan mı atlamıştık ki? Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar az önce reklam çıkmıştı. O yüzden kaydı kestim. Şurada buradan kazmayla gideriz ya. Arkadaşlar teşekkür ederim. Abonemiz bir yandan çoğaldı. Kim yaptıysa teşekkürler ederim. Yani kırk beş aboneyim şu an. kırk abone demiştim. kırk bir abone olmuştu sonra sonradan. Şimdi de kırk beş. Yani iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar seviyorum sizi. Hani yorum yazıyorsunuz yani. Yani kırk beş aboneyi de hak ediyorum. Arkadaşlar bazılarından kanalını bulamadıysa size söyleyeyim. Kafem o da. Nereden aklıma geldiyse söyleyeyim dedim. Kafem Zone'un şeyde kanalı da. Abone olursanız sevinirim ona da. Kafemze. Öldü. Arkadaşlar değil mi biz buradan atlamıştık. Ee, oha lan portal. Ya biz niye buraya geldik ki? Dur iyi ki gelmişiz dur. Dur. Ben şimdi şu ateşlere değmeden. Arkadaşlar burada veleti mi var? Yani veleti de siz anladınız. Ağzından ateş topu çıkartan o veletler var ya. O veletlerden ben çok öldürmüşüm. Sesini duy. Ateş topu. Aha. Tam o veleti. Orada orada. Hoppa. Gel yanıma gel. Gel pis pis. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ben bayağı boşu. Arkadaşlar o kalın. Buraya gelirseniz. Bir tane vurdum. Şöyle tam öldü.
Of be. Sabahtan akşama kadar vuruyor be. Ne pis bir şey. Aha. Oradan gitmemiz lazım. Arkadaşlar durmadan reklam çıkıyor. Bu video hep kesintili olabilir. Yine var. Velet. Ben onlara velet diyorum. Normalde ismini de bilmiyorum. Unutmuşumdur ya da. Biliyorum, biliyorumdur da unutmuşumdur. Bak kesin an bu vurdu. Git bak. Biraz sana uğraşamayayım ya. Bak geliyor. Hop. Bunları öldüreyim arkadaşlar. Level atlayayım. Arkadaşlar boşu boşuna bir sürü okumuz gitti. O kadar çok önemli. Bir de elmalar. Bir de elmas kılıç, bir de elmas kazma. Bunların hepsi olmasa tamam. Bir de zırhlar. Bunların hepsi olmasa var ya. Aa, geliyorum lan oraya. Arkadaşlar sizce bunun devamı gelsin mi? Hop, öldürdüm. Ya bunlar da bitmiyor be. Of be. Arkadaşlar senin yukarıya çıkmam lazım. Yukarıdan ateş ediyor çünkü. O velet. Arkadaşlar şu an yukarıya çıkıyorum. O velet öldürmek için. Ben niye böyle yapmıyorum ki? Geçti ki. Bunu kırmamız lazım. Biz de yani bu kadar da mal değiliz. Ay. Ya o kim ya? Sinirim bozuldu. Bak. O veleti var ya, ben tutayım. Velet. Aha kale mi? Aha kaleyi buldum arkadaşlar. Şu an hiç veletle alakam yok benim. Benim veletlerle hiç alakam yok. Hele de velet yok ya, kaleyi buldum. Bu kaleyi bulmak zor birazcık arkadaşlar. Ama ben buldum. Ay, şimdi buradan gitmemiz lazım. Parkurlu yerler. <gasps> Arkadaşlar lavın içine düştüm. O kesin velet yaptı. Onu da buradan söyleyeyim. Oh. Be. Bu ne? Burası neresi lan? Görür. Boşu boşuna topraklarım gitti ya. Neyse parkurla geçiyorduk kaleye. Şurada ya geçmemiz. Buraya geçmemiz için de bir şey. altmış dört tane blok var. Buraya geçeceğim. Tamam koydum. Nasıl yapacağız şimdi? Oh tamam. Koydum. Oh be. Oraya çıkana kadar yeter. Be. Orası ne acaba? Şuradan çıkayım. Blaze'in şey değil miydi lan bu? Yok. Blaze'in şey değil. Blaze'leri severim arkadaşlar. Duman çıkartıyor ya. Ha, öldürmesini de sevmem. Şu an bayağı yaşadık. Bayağı iyi gidiyoruz. Ölebiliriz kaleye geldiğimiz için. Aha arkadaşlar görüyor musunuz? Mevlana gibi dönüyorlar. Tövbe estağfurullah. Ben arkadaşlar bir kere bunlara yer yapmıştım. Ben eskiden hayvanlara falan yer yapıyorum. Kedigiller, köpekgiller, ayıgiller. Eskiden arkadaşlar ben Mastercraft'ı bilmiyordum. Minecraft oynuyordum. Belki bilenleriniz vardır onda. Aha! O ne kolay geçti. Tamam şuradan gidiyoruz. Blaze öldürecek. Blaze öldürecek. Onların gözünü alır. Gözünü eşek. Arkadaşlar keşke meşale de alsaydım. Burada niye meşale alasın ki? Aha geldim. Ya arkadaşlar.
Canınız lezzetli bir lahmacun.
Arkadaşlar yemek reklamı çıktı. Canınız çekmiş olabilir. Benim de çekiyor alana çektim. Gel, gel.
Gel oğlum gel. Nereye gidiyorsun, nereye? Gel buraya. Aa, artık acıtıyor. Büyülü elmam. Tamam, şimdi siz işlemeyi gel. Sen orada. Havada uçuyorlar lan bunlar. Tamam. Arkadaşlar boyuna kanat gelmesi lazım. Gel lan buraya. Aa, burayı kırayım. Ne yapayım lan? Arkadaşlar kıracaktım tam. Gidin şunu kırayım. Aha tamam. Kırdım. Şimdi siz bir ton şey geliyor ya. Hepsini yapayım. Kim koyduysa bunları. Ah be. Hiçbir şey işlemez bana. Çubuk gitti. Ne yapabiliriz? Bunları yapabiliriz. Zırhlarıma bakayım. Zırhlarımda hiçbir şey yok, tamam. İyi gidiyoruz. O Blizzard'lerin Blizzard'ın geldiği küpü kırdım ya arkadaşlar. İçim rahatladı. Lan. Ondan sonra bu ne? O Wither iskelet miydi arkadaşlar, yoksa bana mı öyle geldi? Arkadaşlar oyundaki olmayan şey. Bu Wither iskeletti yeminle. Simsiyah değil miydi arkadaşlar? Simsiyah bir iskeletti. Arkadaşlar bu kalede çok şey var. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım göreceğim. Ben düşmeyeyim de Allah korusun. Arkadaşlar ondan yine bulmam lazım benim. Ben de zannettim o zombi şeyler, zombi pikler. Domuz adamlar. Bir de baktım o da ne? Wither iskelet. Wither iskelet sonunda gelmiş be oyuna. Arkadaşlar inşallah güncelleme gelir, Ender Dragon'la Wither iskelet gelir ya. Herkes Minecraft oynayamadığı için bu oyunu oynuyor. Bu oyuna da, bu oyunda da çok bir şey yok yani. Ama Mastercraft güzel bir oyun. Güncellenme olmasa da ben seviyorum. Durmadan reklam çıkıyor. Sinirlenip dislike atabilirsiniz. Ne olur atmayın. Hı. Ben mi çıksam, ben manyakım. Şimdi arkadaşlar tepeye çıkacağım.
Hop. Ben deliyim ya. Aha. Tam yolumuz vardı zaten. <gasps> Arkadaşlar kaleye de geldik sonunda. Bu videoyu yüklemesi uzun zaman alacak ama yine de YouTube'da siz izleyeceksiniz. Çünkü bunu boş boşuna çekmiyorum herhalde. Oo arkadaşlar bir yer buldum. Orada da böyle şey vardı dersen. Hı hı. Kırayım bakayım. Beni işlemez kardeşim. Gel lan buraya. Seni kazmamla öldüreceğim. Kazmayla Blaze'i öldüren adam. Ona lavı döktüm ben. Allah benim canım almıyor. Gidiyor valla. Ay. Buradan gelmezden. Hani gelmezsin yani buradan da. Tamam. Geçtik. Buradan da şimdi nereye gitsek nereye? Burayı iyi bitirdik. Buraya geçeyim. Başlamayayım. Bu çamurları istemiyorum arkadaşlar. Ya, aha. Uzun zamandır karşılaşmıyorduk ha. Gel lan buraya velet. Ha ben seni arıyordum. Gel lan buraya gel gel. Kafama çakırımın videosu geldi. Aa vurdum. İyi iyi çok iyi. Tam buradan bir derece. Tamam. <gasps> Arkadaşlar ölmedim. Ölmedim, ayaktayım. Ölmedim, ayaktayım. Arkadaşlar ölmedim. Arkadaşlar en son lavın içine düşmüştük hatırlarsanız. Çıktım ben lavdan. Arkadaşlar aklıma Dımbıllan dayı geldi. Dımbıllan. Eskiden videosu var bende arkadaşlar, izlemenizi tavsiye ederim ama çalıntı. Çalıntıydı video. Arkadaşlar zannettim ki <clears throat> Mobizen Reis. Bu Mobizen Reis olmasa var ya biz video çekemezdik video. Buradan kurtulmam lazım. Kendimi öldürmem lazım. Arkadaşlar ölmedim, ayaktayım.
Arkadaşlar bence artık videonun sonuna gelelim. Bayağı hayatta kaldık. Velet varsa videoyu kapatmayacağım. O velet varsa videoyu kapatmam. Velet yokmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cehennemde hayatta kaldık. Kere daha da yaşıyoruz şu an. Hiç ölmedik. Bayağı iyi oynadık. Oho velet varmış. Nereden çıkıyor lan o? Üstümde hiç haberim yok arkadaşlar. Ay. Gelin dört tane elma yemişim arkadaşlar. Ne kadar çok değil mi? Şuradan de geliyor la bu bana. Gel lan şuraya. Oh be. Bir de ben bundan canlanıyorum arkadaşlar. Bence burada <laughs> videonun sonuna geldim arkadaşlar. Bir de veletlerle uğraşamam ben. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizce bundan sonra hangi video gelsin?